Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Bugünkü videomuzda Confluence adlı kripto paradan bahsedeceğiz. Confluence token'ın ön satışı olacak. Biz de onu erkenden takipçimiz Nuri Bey sayesinde birinci fazdan yakaladık arkadaşlar. Bahsettiğim gibi token'ın adı Confluence, kısaltması yani ticker'ı da C F L U. Bu token'ı değerlendireceğiz. Uzaya gider mi? Potansiyeli nedir? Nasıl bir sorun çözüyor? Ekibi kimdir? Gerçek midir? Scam midir? Bunlara detaylı bir şekilde bakacağız. Ayrıca potansiyeline CoinMarketCap'teki coinlere göre ilk yüze girerse nereye gelir? Kendini daha az ispatlarsa ilk beş yüze girerse nereye gelir? Bunları yakından inceleyeceğiz arkadaşlar. O nedenle videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, Confluence'ın sitesi bu. Burada gördüğünüz gibi detaylı bir şekilde Confluence nedir ne değildir açıklamış. Biz de şimdi adım adım gideceğiz. Evet, burada Launchpad'de birinci fazın aktif olduğunu görüyoruz. Fiyatı sıfır nokta sıfır sıfır elli altı dolar. Fiyatı oldukça uygun. Arzına birazdan bakacağız ama bir milyar adet arzı olacak. Ve ona göre fiyatı oldukça uygun olarak görüyorum ben. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil, finansal bir tavsiye değil arkadaşlar. Bu arada ön satışlar oldukça riskli yatırımlar. Bunu bir kez daha hatırlatayım. O nedenle kendimizi üzmeyecek çok çok az miktarlarla girmemiz gerekiyor. Zaten kripto piyasası riskli. Bir de bu ön satışlar kripto piyasasından daha da riskli yatırımlar olduğundan bahsedelim. Gördüğünüz gibi şu ana kadar yüz bir bin dolarlık yatırım almış. yüz bir bin dolar bu aşamada ve her aşama gördüğünüz gibi yani ilk aşama iki yüz otuz bin dolardan sonra bitiyor. Ve faz ikiye geçtiğinde fiyat sıfır nokta sıfır sıfır yedi dolar olacak, artacak yani. Gördüğünüz gibi şu an sıfır sıfır elli altı, daha sonra sıfır sıfır yedi olacak. Bundan da bahsedelim. Fiyat her fazla artacak. Totalde yüz faz olacak ve yüz fazın sonunda Eylül'ün yirmisinde PancakeSwap'a listelenecek. Oradan da satış yapabileceğiz. Ekibin, e, hedefi, listeleme hedefi yirmi beş katına, yani şu anki fiyatın yirmi beş katına listelemek istiyor arkadaşlar. Şu anki fiyat sıfır nokta sıfır sıfır elli altı dolar. Listeleme hedefi sıfır nokta yüz kırk dört yirmi dolar. Yani tam yirmi beş katına listelemek istiyor ekip. E, bunu da söylemişler. Listing fiyatını kesin bir şekilde burada belirtmişler. E, biz de CoinMarketCap'ten, e, detaylı bir şekilde bakacağız. Bu rakamlara gelebilir mi, gelemez mi? Ekip çok mu sallamış yoksa gerçekçi mi? Ona birlikte, e, detaylı bir şekilde dediğim gibi bakacağız. Şu an ilk fazla yakalamamız çok büyük bir şans arkadaşlar. E, umuyoruz güzel bir projede olacak bu. E, şimdi burada video var. Bu videoyu gelip izleyebilirsiniz. Biraz anlatıyor ekip nedir ne değildir diye. Güzel video. Önemli bir nokta arkadaşlar. Daha birinci fazdan CertiK auditini geçmişler. Biliyorsunuz CertiK önemli bir, e, denetleme firması. Buradan da raporu indirerek inceleyebilirsiniz. Bu da gayet güzel. Genelde böyle ön satışlarda bu CertiK auditi genelde, e, ekip piyasaya sürmeden hemen önce ya da sürdükten birkaç süre sonra Bu CertiK auditi yapılıyor ama bunlar başından yapmış olması oldukça güzel. Bu artı bir nokta arkadaşlar proje için. Ondan projeye ilk artı notumu verdim buradan. Neden Confluence var ve Confluence'ın stratejisi nedir? Yani bu coin'in stratejisi nedir? Çok güzel bir şekilde problem nedir? Nasıl çözüyorlar ve sonucu nedir şeklinde buradan açıklamışlar. Ben de size e, kısaca bahsedeyim. Problem şu demiş arkadaşlar. Her yıl iki binden fazla blockchain projesi başarılı olamıyor ya da başlatılamıyor. Niye diye sormuş ekip. Bunun nedeni de proje için farkındalık eksikliği ve ekibe rehberlik edecek deneyimli profesyonel çözümlere ulaşamaması. Ve çözüm olarak da bir community yaratalım, yani bir e, grup yaratalım, bir ekip yaratalım ve bu ekipte influencerlar, yani YouTuber'lar olsun, işte mentörler olsun, yatırımcılar olsun, bunlar birlikte bir araya gelsinler. Bu bir araya gelen ekipte arkadaşlar hem ekibe yardım etsin, hem onun karşılığında yaptıkları yardımın geri dönüşünü alsınlar ve bu geri dönüşte ödüllendirme de e, C F L U token yani Confluence token üzerinden e, yapılacağından bahsetmiş. Şimdi derseniz ki ya hocam bu e, sorun gerçekten böyle bir sorun var mı? Bence var arkadaşlar. Çünkü ben her gün e-mailime e, onlarca e, sponsorluk için mail alıyorum. Ama bakıyorum arkadaşlar, incelediğime zamanım olanları inceliyorum, zamanım olmayanları incelemiyorum. Diyelim ki bana yüz tane proje geliyor, ben bir tanesini tanıtıyorum. Ama belki o yüz tane projenin arasında çok güzel üç dört tane proje var ama gözden kaçıyor. Çünkü zamanım yok, o yok, bu yok. Bence Confluence güzel bir sorun çözeceğini düşünüyorum. Yani diyor ki bu, biz bir pazarlama ekibi kuralım ve bu pazarlama ve danışman ekibi e, bu e, coin, kripto para, blockchain projelerini düzgün bir şekilde insanlara tanıtsın, yatırımcılara tanıtsın ki böylece güzel projeler e, hak ettiği değeri bulsun. Bir artısı daha var arkadaşlar projenin. Bu aynı zamanda deflasyonist bir token. Yani ne demek? Her yaptığınız transaction'da, her yaptığınız satımda diyelim yüzde onu düşüyor. Yani siz yüz token aldınız, sat, satıyorsunuz, doksan token elinize geçiyor. doksan token'a karşı gelen e, para elinize geçiyor. İşte ne çevirdiyseniz ve bunun yüzde dördü likiditeye gidiyor. yüzde dördü bu token tutanlara dağıtılıyor. Evet arkadaşlar, bu Safe Moon gibi, Safe Mars gibi e, tutanlara dağıtılıyor. Ondan deflasyon bir token diyorum. Daha sonra yüzde ikisi de pazarlama ve büyümeye gideceğinden bahsetmişler. Yani siz elinize tutarsanız her yapılan transaction'dan yüzde dört tüm tutanlara dağıtılacak. bir milyar adet C F L U token olacağından bahsetmiş. B E P yirmi tabanında olması güzel bir şey. Binance Smart Chain üzerinde gayet hızlı ve ucuz bir taban kullanıyor. Bir blockchain kullanıyor. Bu token hem ön satışında kullanılacak hem de tutanlara dağıtılacak. E, yüzde onu takım üyelerine gidecek ve takımın büyümesine gidecek. Daha sonra yüzde onu pazarlama ve şirketin büyümesine harcanacak. E, geri kalan yüzde on beşi de tohum aşamasındaki yatırımcılara ve destekçilerine gidecek olarak açıklanmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzde altmış beşi de I C O aşamasında satılacağından bahsetmiş. Burada roadmap'i de gayet güzel açıklamışlar. Birinci çeyrek ve ikinci çeyrekteki adımları tamamlanmış. Şimdi üçüncü çeyrekte arkadaşlar in progress görüyorsunuz, yapım aşamasında. I C O'nun lansmanı yapılmış. E, daha sonra podcastler, işte sıkça sorulan sorular, customer'lardan geri dönüşler alınmış. Yani tüketicilerden. Gördüğünüz gibi yirmi Eylül'de PancakeSwap'a listeleniyor. Global olarak büyük borsalara listeleneceğinden bahsetmişler. Şimdi geldik arkadaşlar hepimizin eleştirdiği konuya, ekibin kendini gizlemesi. Burada ekip kendini gizlemiyor arkadaşlar. Herkes kendi LinkedIn'lerine koymuşlar. İşte Adrian Baba C E O'ları, John Robertson Chief Technology Officer'ları, gördüğünüz gibi LinkedIn'leri. Burada aşağı doğru indiğinizde işte, e, Head of Legal yani avukatları, burada H R yani insan kaynakları diye diye hepsini gelip inceleyebiliyorsunuz. Ben tabii Ne yaptım arkadaşlar? Girdim baktım. Adrian B. C E O'su gerçekten böyle bir insan var mı? beş yüzün üzerinde bağlantısı var. Daha önce Text World Engineering'de çalışmış ve daha sonra aşağı indiğimizde hatta Shell'de bile çalışmış. Gördüğünüz gibi e, bu insanlar gerçek. Daha sonra C T O'lara da baktım. Yani Chief Technology Officer'larına baktım. Burada gördüğünüzde, e, kendi hakkında yazılarını görebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Daha sonra gördüğünüz gibi aktivitelerinde altı bin üç yüz tane takipçisi de var. C E O olduğundan bahsetmiş. Daha önce Soldex'te yine Chief Executive Officer olarak çalışmış. Yani diyeceğim o, gelip buradan teker teker inceleyebilirsiniz. Bu insanlar gerçek arkadaşlar. Takımın kendini göstermesi de benim için üçüncü artısı. Yani projenin önceki artılarından bahsetmiştik. Bu da bence güzel bir artısı. Aşağı doğru indiğimiz iş ilanlarını görebiliyorsunuz. Burada ekibi büyütmek için oldukça fazla ilan vermişler. Siz de istiyorsanız başvurabilirsiniz. Gördüğünüz burada sosyal medya yöneticisi arıyorlar. Daha sonra blockchain yazarı arıyorlar. Grafik designer arıyorlar. Remote diyor. Yani Türkiye'den de bu işi yapabilirsiniz, çalışabilirsiniz. Buradan da e, gelip başvurup C V'nizi buraya atabilirsiniz. Binance'in hemen geleceğini düşünmüyorum. Buraya biraz daha e, kendilerini gaza getirmek için, işte insanlara hedeflerini göstermek için bence biraz konulan bir şey. Ama CoinMarketCap, CoinGecko, PancakeSwap'a listelenmeleri olabilir. Diğer sitelerde de haberlerimiz çıktı diyor. Ben de arkadaşlar bunların içinde en benim güvendiğim Bloomberg. Ve böyle gerçekten Bloomberg'de bir haberleri çıkmış mı diye baktığımızda gördüğünüz gibi Coinfluence I C O Empowers Next Generation Influencer Marketing diyor. Yani burada güzel makaleler de çıkmış Bloomberg'de. Biliyorsunuz Bloomberg'de herkesin harcı değil bu makaleleri yayınlamak. Bloomberg'de çıkması da dördüncü artısı benim için. Instagram'ları, Twitter'ları, Facebook'ları, Telegram'larını da bulabilirsiniz. Mesela Twitter'larına baktığımızda Confluence gördüğünüz gibi daha yeni Mayıs iki bin yirmi birde başlamış arkadaşlar. altı yüz yirmi üç takipçisi var. Hemen bunu takip edelim. Şimdi ben bunların white paper'ına da baktığımda arkadaşlar white paper'da yirmi dokuz sayfa. Ben hızlıca baktım. sekiz Temmuz'da çıkmış. Peki arkadaşlar ekibin dediği gibi yirmi beş x potansiyeli var mı? yirmi beş x yapabilir mi? Biliyorsunuz, e, yirmi Eylül yaklaşık iki aydan kısa süre içinde gelecek ve yirmi beş x yapabilir miyiz? Yani bir koyup yirmi beş alabilir miyiz? Bu ne kadar gerçekçi? Buna, e, gelin birlikte bakalım. Şimdi ben CoinMarketCap'te bir milyar arzı olan coinlere baktım. İşte Theta var, C H S B var. Bunların fiyatlarına baktım. İşte sıfır yedi var. Theta biraz daha da potansiyelli proje. beş yetmiş üç oldukça arttı. Diyelim ki Swissborg'a bakalım. bir milyar arzı var aynı ve sıfır nokta yedi. Burada gördüğümüz gibi şu anki satış fiyatı sıfır nokta sıfır sıfır elli altı. Kendini çok ispatlarsa, ilk yüze girerse, ama arkadaşlar bu ilk yüze girmesi hemen e, listelendiği zaman değil, ekibin kendini ispatlaması, partnerlikler yapması, teknolojiyi geliştirmesi, kullanım alanlarını arttırması gibi gibi şeyler olursa kendini ilk yüze sokabilir. İlk yüze girmek öyle her coin'in harcı değil. İlk yüze girerse ama gördüğünüz gibi benzer arzdaki projelere baktığımızda, düşüğünü aldığımızda, hatta burada bakın on dört dolarlık da var, ben düşüğünü alıyorum. Yaklaşık yüz x'lik bir potansiyel yapıyor. Evet, yüz x'lik bir potansiyel yapıyor.
Bahsettiğim gibi bunlar potansiyel arkadaşlar, kesinlik değil. Ekibin birçok aşamayı kat etmesi lazım. Daha sonra coin'i ilk yüze sokarsa geleceği nokta yüz x olabilir. Bundan bahsedelim. Neden? Çünkü erken yakaladık arkadaşlar. Birinci fazla yakaladık. Nuri Bey'in sayesinde birinci fazla yakaladık. Bunu daha sonra yakalasak daha az kar etme şansımız olurdu. Ama şu an oldukça yani en düşük fiyatından yakaladık. Birçok arkadaş dedi ki hocam dedi siz hep dedi ilk beş yüze bakıyorsunuz ama her coin ilk beş yüze girer mi? İşte Student Coin arkadaşlar o kadar düşmesine rağmen kaçıncı sırada? dört yüz yetmiş sekizinci sırada. Yani ben bir şeyleri bilerek söylüyorum. Coin'in teknolojisine, potansiyeline, ekibine bakıyorum ve bu ilk beş yüze girer, ilk yedi yüze girer, ilk yüze girer diye size bahsediyorum zaten. Student Coin'e de zamanında demiştik. İlk kendini ispatlarsa, ilk yüze girerse buraya gelir. Kendini daha az ispatlarsa ilk beş yüze girer demiştik. Gördüğünüz gibi dört yüz yetmiş sekizinci sırada ilk beş yüze girmiş. O nedenle projede ilk beş yüze girerse nereye gelir diye baktığımda gene e, arzı bir milyar e, civarında olan coinlere baktığımızda burada sıfır sıfır dört, sıfır sıfır üç, işte sıfır sıfır beş, E, diyelim ki şu an sıfır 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 beş, burada sıfır sıfır beş yaparsa ne yapıyor? on x'lik bir potansiyel yapıyor. Yani kendini daha az ispatlasa bile on x yapabilme potansiyeline sahip. Şimdi ekip ne demişti burada? Ne diyor? Şu anki fiyatın yirmi beş katını listeleneceğini düşünüyoruz. E şimdi biz ne baktık? Kendini ispatlarsa yüz x, kendini daha az ispatlarsa on x. Onun için ekibin verdiği yirmi beş x bence gerçekçi. Tabii ki anında olmayabilir ama zaman içerisinde biraz zaman tanıyınca olacağını e, düşünüyorum. Peki hocam diyeceksiniz coin çok güzel, fikir güzel, iyi bir sorun çözüyor. Ekip kendini koymuş buraya. İşte Bloomberg gibi e, hatırı sayılır, e, gayet iyi sitelerde haberleri çıkmış. Bunu nasıl alıyoruz? Ben videonun açıklamasına kayıt linki bırakıyorum arkadaşlar. Bu referanslı bir link. Yani bunu alırsanız bana destek olmuş olursunuz. Ama illa referanslı almanıza da e, gerek yok. Ben dediğim gibi videonun açıklamasına bırakacağım. Gördüğünüz gibi bu referans linkini videonun açıklamasına bırakacağım. Ayrıca bir referans kodu var. Sizden alırken bu referans kodunu kopyalayıp yapıştırmanızı isteyebilir. Bu da alım sırasında ilk başta bundan üye oluyorsunuz. Daha sonra referans kodunu da bunu gelip yapıştırıyorsunuz. Bana destek olmak isterseniz. Ama bahsettiğim gibi bu zorunlu değil. Ee, daha sonra e, token adresini de arkadaşlar MetaMask'e eklemeniz gerekiyor. Yani buradan gene ben bunu videonun açıklamasına bırakacağım. Smart Chain'i seçip aşağı iniyorsunuz. Add token diyorsunuz. Buradan arkadaşlar bastığınızda direkt next dediğinizde çıkıyor zaten. Ben bu token'ı eklediğim için zaten şu an görünmüyor. Peki ne yapıyoruz arkadaşlar? Referans linkine basıyorsunuz, üye oluyorsunuz. Daha sonra buy e, coin diyoruz. Buy coin dediğimizde burada otomatik olarak hesaplıyor. İşte bir token sıfır nokta sıfır sıfır elli altı dolar olarak bahsetmiş. E, birinci fazla ondan bahsetmiş. Ben arkadaşlar deneme olsun diye bir beş bin token aldım. Gerçekten hesaba geçiyor mu diye video öncesinde ve burada gördüğünüz gibi beş bin C F L U hesabımıza geçmiş. Bundan da bahsedelim. Buraya ne yapıyorsunuz? beş bin token'ı yazıyorsunuz. İşte ne kadar almak isterseniz, mesela elli bin token almak isterseniz iki yüz seksen dolar veriyorsunuz. Daha sonra buraya ne yapıyorsunuz? Gelip MetaMask'inizi yazıyorsunuz. Buradan MetaMask'inizi yapıştırıyorsunuz.
MetaMask'inizi yapıştırdıktan sonra da hangi currency'de almak istiyorsunuz diyor. Ben B N B üzerinden aldım. Onun için ne yapmanız lazım tabii? Buradaki MetaMask'inizi Smart Chain'e B N B göndermeniz lazım. O da aynı. Bir tek Binance'ten bu hesabınıza B N B gönderiyorsunuz. Daha sonra buradan alımınızı gerçekleştiriyorsunuz. Buradan daha sonrasında With Affiliate'e basıyorsunuz ve With Affiliate'e bastığında login yapıyorsunuz. Login yaptıktan sonra bende gözükmüyor ama sizde gözükecek. Daha sonra bahsettiğim şu referans kodunu yapıştırıyorsunuz ve alımı gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Buradan Buy Now'a basıyorum. Buy Now'a bastıktan sonra önümde bu çıkıyor. Daha sonra Confirm'a basıyorum. Confirm'a bastıktan sonra burada bu kadar vermek istiyor musunuz diyor. Daha sonra Confirm'a basıp devam ediyorum. Ve burayı kazı diyor. Bu herhalde bir kazı kazan gibi bir şey. Daha sonra transaction successful, yani alımınız gerçekleşmiştir diyor. Bu şekilde bahsetmiş. Eğer diyor on beş dakika içinde hesabınıza gelmezse şuradaki transaction e, I D ile, yani transaction numarasıyla support at confluence nokta org'a yazın. E, oradan biz size yardımcı olalım diyor. Yani ekip arkadaşlar her şeyi düşünmüş bence. O nedenle bu da güzel bir artısı yani. Birçok ön satışa katıldım ben. Hiçbirinde bu kadar detaylı, ilgili, e, adım adım her şeyin düşünüldüğü, bütün soruların cevaplandığı bir proje görmedim. Diyorum ekip iyi çalışır, proje iyi yerlere gelir, yüz x yapar, beş yüz x yapar, bir sonraki boğada yüzümüzü güldürür. Tabii ki bu da hepimizin dileği. Bakalım, bekliyorum arkadaşlar ne zaman gelecek, ben de sizlerle paylaşacağım. E, bu sırada arkadaşlar beklerken size şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi birçok arkadaş dedi ki hocam, e, işte Student Coin aldık, M T O aldık, F I G aldık ama, e, aldığımız fiyatların aşağısına düştü. Yani ön satış fiyatlarına geldi ya da ön satış fiyatlarından daha aşağı düştü. E, bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bize bir açıklama yapar mısınız dediler. Şimdi arkadaşlar şöyle, ben hep önceki videoda bahsettim. E, beni önceden beri takip eden arkadaşlar bunu bilir. Ön satışlar ilk olarak arkadaşlar çok riskli. E, yani ekip kaçabilir, ekip başaramayabilir, ekip anlaşamayabilir, dağılabilir. E, daha iyi bir rakip gelebilir, rakibin teknolojisi bu coin'in teknolojisini geçebilir. Ekip acemilik yapabilir. E, işte danışmanlara verilen coin'ler kilitsiz verilebilir. Daha sonra bu coin'ler piyasaya çıkabilir gibi gibi birçok şey olabilir. Ama ben projeye ve ekibe inandığım ön satışlara girmeye çalışıyorum. Ama gidip de bir iki satışa girmiyorum. E, şu ana kadar belki yirmi yirmi beş ön satışa girmişimdir. Ve amacım aslında riski dağıtmak. Yani ben diyelim ki otuz tane ön satışa girdim. Bu otuz tane ön satıştan on tanesi zaten başarılı olsa e, bereket versin. Neden? Bu on tanesi gidip, e, otuz x, kırk x, elli x yaparsa zaten geri kalan yirmi tanesi de batsa, sıfırlansa hiç umurumda olmaz. Zaten gayet güzel kazançlar elde etmiş oluruz. Amacımız bu. Onun yanı sıra benim bu videolarda bahsettiğim potansiyeller bir kere kesinlik değil arkadaşlar, potansiyel. Ama bu potansiyelleri de ben hemen borsaya listelendiklerinde olacak diye, e, söylemiyorum. Yani buna biraz zaman tanımamız gerekiyor. İşte altı ay mı, bir yıl mı? Ve şu an piyasa çok kötü arkadaşlar. Yani şu an ben ne yaptım? E, sizin için mesela birkaç tane coin'e baktım. Litecoin'e baktım arkadaşlar. Litecoin bile ne kadar sağlam bir proje. Burada neredeyse dört yüz dolarlı görecekken şu an yüz otuz beş yüz otuz dolarlarda. Yani Litecoin bile üçte birine düşmüş. E şimdi Litecoin'in, işte Polkadot'un, diğer coin'lerin üçte birine düştüğü yerde siz bu yeni ön satıştan çıkan projeler bu beklenen zıplama yapamaması gayet normal. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim milyondan fazla student coin'im kilitli duruyor. Proje ne kadardan çıktı? sıfır sıfır otuzlardan sıfır sıfır kırklardan çıktı piyasaya. Ben projeye inanmasam o zaman elimdeki bütün coin'leri satardım. Ama ne yaptım? Satmadım, staking'e yatırdım.
Aynı şekilde F I G'de de öyle. F I G'de de ben elimden coinlerin hepsini satardım ama satmadım. Hala tutuyorum. Yani bu şekilde bakmanız lazım. Biraz daha uzun vadeli bakmanız lazım. Yani siz bir arsa aldığınızda üç gün sonra, bir hafta sonra arsayı satmaya mı çalışıyorsunuz? Daha sonra tutup oraya yolun gelmesini, restorantın gelmesini, işte insanların gelip paranın akıp o arsanın değerlenmesine mi bakıyorsunuz? Coinleri de ön satışları da özellikle bu şekilde düşünmek lazım arkadaşlar. Bekledik ve bir iki dakika içerisinde C F L U tokenlarımız MetaMask'imize geldi. Bu kadar kolay. Bu da diğer bir artısı. Ne artısı diyeceksiniz? Yani Student Coin gibi, M T O gibi, F I G gibi siteye kitlemiyor. Direkt sizin kendi, e, korumanızda olan cüzdanınıza direkt çekebiliyorsunuz C-, C F L U'ları. Yani bir stake etme, kitleme gibi bir şey yok otomatik. Direkt buradan PancakeSwap'a listelendiğinde alım satım yapabileceksiniz. Yani ekibin sizi MetaMask'inize ya da başka bir, e, cüzdanınıza göndermesini beklemeyeceksiniz. Bu da beşinci artısı olarak bahsedelim. Umuyorum arkadaşlar, e, video açıklayıcı olmuştur. Umuyorum bu fırsatı beğenmişsinizdir. Ben kendi yatırımlarımı anlatıyorum. Yatırım yap yapmamak size kalmış. Aklınıza takılan soruları gene videonun aşağısına yazabilirsiniz. E, hepinize şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.